Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bu akşam yine deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Aklımızdaki kişilere soracağız arkadaşlar. Bir iletişim, bir adım gelir mi senden diyeceğiz. Ve arkadaşlarım tabii ki aklımızdaki kişilerin gündeminde neler oluyor? Biz bu gündemin neresindeyiz? Buna göre de zaten e, iletişim adımını aslında sorgulayacağız. Ondan yakın zamanda bir iletişim gelir mi? Durumunuz nedir? Enerjiler nedir? Arkadaşlarım iki tane destem var. Hemen göstereyim. Kalp tutan eller emojisi, Kedi tarot destesi arkadaşlar, bu birinci destem olacak. İkinci deste Mistik Gül Tarot. Bir tane zarf emojisiyle geliyor arkadaşlar. Bu da ikinci deste. Ruhunuzu hangisine yakın hissediyorsanız onu seçin. Videoyu durdurun. İsterseniz emojilere bakın, destelere bakın. Arkadaşlar hiç seçim yapamazsanız hep söylüyorum. İki desteği de dinleyin. Ee, hangisinin hikayesi sizinle uyumlanıyorsa belki de öyle bir şey yakalayacaksınız ki ha işte bu ya, bu beni anlatıyor, ikimizi anlatıyor dediğiniz bir deste varsa tabii ki oradan da mesajlar alabilirsiniz. Arkadaşlar kedi tarotla başlıyorum ben. Kalp tutan eller. Haydi bakalım. Arkadaşlar kolektifin hayrına ve şifasına olmasını diliyorum şimdiden. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Kişisel danışmanlıklar için hep belirtiyorum. Açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan bana mesaj atabilirsiniz. Haydi bakalım. Söyleyeceğimi söyledim. Şimdi konsantre olalım. Kedi tarot destesine enerjilerimizi gönderelim. Ve bu kişiden bir iletişim gelir mi diye bakalım. Arkadaşlar Katina'da kullanacağım. Bu desteleri ek olarak. Biraz fazla kart çekeceğim ki konuyu bir görelim. Nedir ne değildir. Şöyle açıya da bir bakıyorum.
Aklınızdaki kişiler, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir iletişim, bir adım gelir mi? Kartları çekeyim, açıyı biraz daha düzeltirim arkadaşlar. Şöyle şimdilik bakıyorum. Nasıl görünüyor ona göre ayarlıyorum. Nerede benim after tarotum? Şuraya mini minnoş iki tane de konuşturma kartı aldık mı arkadaşlar? Artık başlayabiliriz. Evet. Kalp tutan eller. Kedi tarot. Birinci deste. Yes. Açımız hazır. Haydi bakalım. Aranızdaki durum nedir? Tılsım Kraliçesi. Hmm, engeller, engeller. Of. Allah'ım hep değnek beşlisi arkadaşlar. Birinci deste. Arkadaşlarım. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bakın bu kişi, önce bu kişinin biraz özelliklerinden bahsetmek istiyorum size. Aklınızdaki bu kişi Çok fazla kendi merkezinden düşünmeyi seven birisi. Neden? Çünkü kendi gücüne, kendi otoritesine, kendi mantığına, kararlarına oldukça güveniyor. Bu budur diyor. Yani ben e, burada böyle bir e, düşünce kalıbı oluşturduysam bu benim için doğrudur. Kafasında bir yere bir çengel attıysa, evet bu böyledir dediyse onun dışına çıkamıyor. Aranızdaki tartışmanın, çatışmanın, e, buradaki çatışma, tartışma dediğim sözle böyle kavga etmiş olmanıza gerek yok. Enerjilerin çatışması da olabilir. Tüm bunların sebebi arkadaşlarım bu insanın bunu demesi. Ko- süreci ben yönetirim, ben kontrol ederim. E, çünkü ben bu konuyla ilgili mantıklıyım. Ben önümü görebiliyorum. Neyin ne olduğunu biliyorum. Aramıza engeller koyuyorsam bunun sebebi vardır. E, aramızda bir iletişimsizlik varsa, bir çatışma varsa bunun sebebi e, zaten bellidir ve ben bununla ilgili kararlarımı her zaman net olarak alırım. E, dediğim gibi biraz kendine fazla güvenen demeyeceğim, kendi merkezinde olan, kendi zekasına, mantığına güvenen birisi olarak geldi. Arkadaşlarım bu insan bakın e, sizinle ilgili arasındaki engelleri, burada zaten diyoruz ya, bir iletişim adımı atacak mı, ne yapacak konusuna geldiğimiz zaman e, bir kere sizinle arasındaki engelleri kaldırmak istiyor. İletişimsizliği ortadan kaldırmak istiyor. Sizinle bu insan paylaştığı şeylerden çok mutlu. Ve bunu da dediğim gibi ilerleyen süreçte yine yapmak isteyecek ama şunu söyleyeceğim, bu kişi neden bazı şeyleri sürece bırakıyor, bir şeyler için sabretmem gerekiyor diyor. Çünkü ona göre anın enerjisinde bir iletişim kurarsanız çok fazla tartışma yaşanabilir. Zaten bizim aramızda çatışan enerjiler var ve ilerleyen süreçte belki de buna bir çözüm bulabilirim. Bir şeyleri keşfedebilirim, bir formülünü bulabilirim ama anın enerjisinde ben seninle konuşursam biz yine tartışacağız, biz yine anlaşamayacağız, yine uzlaşamayacağız diyor. Size karşı arkadaşlarım bir böyle adım atma isteği, iletişim kurma isteği, size karşı bir hayranlığı, dediğim gibi aranızda engeller olduğu sürece daha fazla aslında size ulaşma isteği var. Şimdi bu insan bir kere kendi şu an konfor alanında, yani konfor alanı nedir arkadaşlarım? Konfor alanı dediğimizde Hep şöyle bir durum algılanıyor. Yani e, sanki böyle işte kendisi çok mutlu bir alanda, sizinle olan durumu belki onun için işte çok sıkıcı, moral bozucu da işte aslında şu an sığınabildiği alana sığınmış ve kendisini iyi hissediyor. Böyle bir şey değil arkadaşlarım. Konfor alanı dediğimiz mesele yanlış anlaşılıyor. Konfor alanında e, her şey işte çok güzel olduğu, e, çok huzurlu olduğu alanda. Hayır, böyle bir şey yok. Arkadaşlarım, konfor alanı dediğimiz mesele aslında kişinin bildiği, alıştığı yer, ortam anlamına geliyor. Burada hiç mutlu olmaya da bilir. Yani konfor alanında çok fazla keyifli, neşeli, belki de e, kendisini hani o bir karnaval havasındayım, hayat bana güzel modunda hissetmiyor olabilir. Ama bu insan e, mevcut kurulu düzen diye düşünün. Burada kendini güvende hissettiği, e, belki de bir şekilde buradaki enerjilerde daha fazla durması gerektiğini hissettiği bir enerjide anda böyle geliyor bu kişi. Fakat arkadaşlarım, bu kişinin sizinle yaşadığı durumla ilgili kafasında oldukça böyle sert muhakemeler yaptığını da söyleyebilirim. Yani aranızdaki tartışmalar, aranızdaki e, bakın burada tartışmalar diyorum ya, çatışan enerjiler diyorum ya, bazılarınız baya baya kavga etmiş olabilir. Bazılarınız epey bir kaos yaşamış olabilir arkadaşlarım bu destede, çünkü böyle bir enerji var. Sanki böyle konu çok minnoş bir şekilde hani iletişim kopmamış da e, biraz daha fırtınalar kopmuş ve öyle durum e, sanki bu noktaya gelmiş gibi görünüyor. Bu insan durumu daha doğrusu böyle anlatıyor. Bakın bunun sebebi şu olabilir. Bu insan size birincisi yalanlar söylemiş olabilir. Yalanlar söylemek zorunda kaldığını çünkü ifade ediyor. Yalanlar söylemek zorunda kaldığım bir şeyleri olduğundan farklı göstermek zorunda kaldığım, o an için öyle yapmalıydım durumu var bu kişide. Ee, belki de söylediği bu yalanlar yüzünden, hani demişti ya, ben bir şeyleri zamana bırakıyorum çünkü şu an sanki bir iletişime geçersem çok kötü patlayacağız gibi e, bir durum, bir, bir iletişim, bir etkileşim verdi arkadaşlarım. E, ancak diyor ki işte ben e, belki de ilerleyen süreçte bu tartışmalarla ilgili daha fazla kendimi savunabilecek duruma geçeceğim. İşte tam da o noktada evet sana adımlar atmayı düşünüyorum. Çünkü bu insan, tekrar söylüyorum arkadaşlarım, sizinle arasındaki iletişimden ya da paylaşımlarınızdan oldukça memnunmuş. Ee, çok güzel şeyler yaşıyorduk, paylaşıyorduk. Bu iletişimsizlik benim öyle çok da hani hoşuma giden bir durum değil. Zaten sürekli olarak kafamda bunun muhakemesini yapıyorum.
Ancak aramıza giren başka etkenler oldu. Aile problemleri olabilir sevgili dostlar. Bu insan mesela başka bir kişiyle hali hazırda köklenmiş olabilir. Başka bir partneri olabilir. Ee, dediğim gibi ailesinden, anne babadan kaynaklanan engeller olabilir. Ee, işte buradaki mesele zaten sizin aranızda kaos yaşatan sebep olmuş. Çevre etkisi, başkalarının etkisiyle yaşanan tartışmalar. Bir kısmınız için arkadaşlar çevre etkisi dediğimiz başkalarının yarattığı kıskançlıklar olabilir. Mesela eğlence ortamındasınızdır işte veya sosyal medyadan bahsedebiliriz. Buradan başkalarının size etkileri kıskançlıklara yol açmıştır, arada kavgalara yol açmıştır, olumsuz enerjiler açığa çıkmıştır. Arkadaşlarım bununla ilgili yine de dediğim gibi bu insan bir iyileştirme yapmak, sizinle tekrar durumu kontrol altına almak istiyor. Ama ne dedik? Burada bir inat var, burada bir kontrol isteği var. E, bu insan her ne kadar dediğim gibi hala sizinle ilgili güzel bir mutluluk paylaşmak istiyor olsa da o ego, o gurur devreye girdiği noktada arkadaşlar bu insan diyor ki biraz daha zaman. Çünkü ben seninle tekrar tartışmak istemiyorum. Ben süreci kontrol altına almak istiyorum. O yüzden biraz daha sürece bırakacağım. Tartışmayacağımızı düşündüğüm bir anda, kendimi gerçekten senin karşında güçlü hissettiğim bir anda, E, tam olarak böyle hakkımı savunabildiğim bir anda. Çünkü o kendisini bazı konularda dediğim gibi bakın haklı görüyor. İşte bu noktalarda arkadaşlarım bu kişi size karşı bir adım atmakla ilgili biraz da konuyu zamana bırakmak istiyor. Arkadaşlar birisi geldi, ara vermek zorunda kaldım. Hemen devam ediyorum. Ne dedik? Birinci deste. Bakın bu kişiyle ilgili e, enerjiler böyle. O sizinle durumu iyileştirmek istiyor. Ancak bu durumu sürece bırakacak mı? Bırakacak gibi görünüyor bir iletişim kurmakla ilgili. E, neden? Burada tekrar belirtiyorum. Bu konu biraz da bu kişinin kontrol isteğiyle ilgili ve e, bunu yaptığı zaman, yani size geldiği zaman tamamen karşınızda bak bu, bu, budur. Ben sana karşı kendimi e, şu şekilde savunacağım noktasına geldiğinde bu kişi evet sizinle bir adım atacak. E, ama burada tabiri caizse işte biraz aranızdaki durumla ilgili bir üste çıkma durumunu sanki yakalamaya çalışacak gibi görünüyor. Şimdi vadelere biraz bakalım arkadaşlarım. Bakın burada dörtlü vadeler zaten dörtlü ve yedili vadeler bize hep şunu gösteriyor. Ee, biraz daha zamanı var. Ayın yirmili bir zamanında bu insan adım atabilir.
Arkadaşlar bir kısmınız için konuyu biraz yaza öteleyecek olanlar var. Bakın bir kısmınız için bu kolektif bir bakım, herkes için geçerli olmayacaktır. Ee, örnek veriyorum işte Temmuz, Ağustos, e, Eylül sürecine birazcık öteleyecek olanlar olabilir. Ee, bir kısmı da arkadaşlar burada sanki biraz daha böyle e, dörtlü beşli vadeler, yani Nisan, Mayıs gibi sanki adımlar atacak. Ancak bir iletişim kursa da bu insan yine de tam orta yol bulunamayacak olabilir. Yine de burada bir şeylerin güzelleşmesi için bir süreç geçecek olabilir. Ama bakın daha çok dediğim gibi bu kişinin aradaki iletişimsizliği biraz ötelemeye çalışacağını görüyorum. Birinci deste bu şekilde geldi arkadaşlar. Arkadaşlarım şifa olsun, aldık, kabul ettik. İnşallah sizler için en hayırlısı neyse. Bakın bazı şeyleri anlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var diyor. Buradaki kartta da zaten bunu belirtiyor. Arkadaşlarım beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Durum böyle. Birinci desteğiyle ilgili. En hayırlı, en güzel şekilde birbirinize kavuşun diyorum. Peki, haydi bakalım. Mektup zarfı fırlaya fırlaya geldi. Bakalım durumuyla ilgili ne söyleyecek arkadaşlarım Mistik Gül Tarot. Kolektifin hayrına ve şifasına olsun arkadaşlarım. İkinci deste için de en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum.
Bakalım durum nedir? Ne oluyor? Ne bitiyor? Ondan bir iletişim adımı gelir mi? Arkadaşlarım. Enerjiler değişken. Şimdi burada hep olası yakın gelecek olarak neden tarot bakımlarında bunu dile getiriyoruz? Bugün bir iletişim isteği olmayan, yani bugün dediğim böyle güncel enerji dediğim isteği olmayan bir kişi yaşadığı bir olay, bir paylaşım sonrası belli bir süreç sonrasında diyeyim daha doğrusu bir adım atma isteğine, arkadaşlar bu kişi yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok fazla konuşmak istiyor sizinle. Mektup zarfı da fırlamıştı. Ne diyordum? Ee, özellikle bu kişi arkadaşlar, pardon, şuradan da alalım. Hı. Arkadaşlarım bu kişinin sizinle konuşmak istediği çok şey var. Söylemek istediği çok şey var. Ve ne demiştim? Burada bir adım atmak istemiyorsa aklınızdaki kişiler anın enerjisinde ya da bunu öteliyorsa birkaç gün sonra bunu çok farklı da değerlendirebilirler. Yani daha sonra işte ben e, bir anda e, seninle konuşmak istediğime karar verdim. Öyle bir şey yaşadım ki bu beni tetikledi de diyebilirler. Peki haydi bakalım. Mektup zarfı, bakın burada da ya şaka gibi iletişimsizliğe bakıyoruz arkadaşlar. Aradaki engeller birinci destede de çıkmıştı. Burada da geldi hemen. Evet, alyans kartı ve değnek dokuzu, evlilik engelleri olan çok. İkinci destede. Uhu, arkadaşlar biraz yasak aşklar var burada söyleyeyim. Şimdi üçüncü kişi engelleri var. Bir kısmı dediğim gibi evlilik engeli. Böyle bir durum yoksa da yani bir kısmınız için geçerli olacaktır. Tekrar söylüyorum, kolektif bakımlar. Eğer konu bir evlilik meselesi değilse bu kişi e, evlenmekle ilgili aranızda engeller olduğunu düşünüyor olabilir.
Ciddi bir ilişki adımı atmakla ilgili engeller olabilir ya da kendisinin hayatında tabii ki daha farklı, daha ciddi bir bağlantı varsa bunlardan bahsediyor olabilir. Diğer bir taraftan burada bakın bir ikilem, bir ikilem yaşadığı için bu insan size adım atamıyor. Ee, bir kısmınız için bu insanın maddiyatıyla ilgili, yani tılsım kralı, belki de gerekli şartları oluşturamadım. Ben hayatımda maddi olarak bir güç elde edemedim, köklenemedim. Bu yüzden e, önümü göremiyorum. Önümü göremediğim için de seninle bir temel atamadım durumu söz konusu olmuş olabilir. Arkadaşlar aranızdaki engeller, daha doğrusu e, aranızdaki iletişimsizlik bu kişinin yaşadığı ikilemlerin yarattığı engellerden kaynaklanmış olarak görünüyor. Ancak arkadaşlar karşılıklı duygular paylaştığınız birisi olarak geliyor mektup zarfı. Arada bir aşk, bir ikiz alev bağlantısı var. Arada koparılamayan bir bağımlılık var. Bu insan bunu da söylüyor. Ben senden kopamıyorum. Ben sana bağımlıyım. Duygu durumuna da sahip bu kişi. Bu kişi arkadaşlarım sizinle ilgili bir şans yakalamayı çok istiyor. Bakın Munzur ve Zara. Yani siyah ve beyaz, bazen sizinle ilgili çok karamsar. Diyor ki sen benim dileğimsin, sen benim arzularımsın. Ben seni seviyorum diyor. Arkadaşlar konuşturma kartlarında diyor ki seni hala seviyorum. Senin olmak istiyorum, artık korkmuyorum diyor. Bu kişi gerçekten sizinle ilgili hayalleri zirve yapmış olarak geldi. Ancak bakın eğer gerçekten bir şeyler çok keskin bir şekilde sonlanmak zorunda kaldıysa, şimdi burada iletişimin bitişi, eğer hani iki taraftan birinin, karşı tarafın veya sizin nezdinizde bu iş artık bitmiştir, bu iş tamamen sonlanmıştır noktasına getirildiyse, bu kişi bazen bu yüzden çok karamsar bakıyor. Yani ben seninle ilgili umutlarımı yitirdim, bir adım atıp atmamak konusunda kararsızım enerjisine sahip. Ama bazen de diyor ki seninle ilgili arzularım, duygularım o kadar yüksek ki halen e, bir şans yakalayıp yakalayamayacağımızı yine de düşünüyorum. E, doğru yöntemini bulursam belki de bir şansımız olacak diyor. Sizi çok beğeniyor, size gerçekten hayatımda sahip olabileceğim en değerli kişi, kişisin, kişiydin, hayallerimin karşılığı, karşılığıydın şeklinde bakan birisi arkadaşlar. Çok tekledim, kusura bakmayın bu destede bilmiyorum. Ama bakın ne dedim, bu insan size anlatmaya çalıştığı, anlatmak istediği çok şey var, bir heyecanı var dedim. Bu kişinin heyecanı bana da yansıdı herhalde. İkinci desteğiyle ilgili konuşurken arkadaşlar hep bir heyecanla Anlatmaya başladım bu desteği. Diğer destede enerji bakın biraz daha düşüktü. Bu insan çünkü konuyu biraz zamana bırakmıştı. Ama bu insan sizinle olan duyguları çok yüksek seviyede geliyor. Bu insan dediğim gibi başka biriyle köklenmiş olabilir. Yani hali hazırda belki zaten evliydi. Ya da arkadaşlar başka birisiyle işte bir ilişki, ciddi ilişki başlattı, bir temel attı. Ee, burada onun attığı temeller burada iş hayatıyla veya ailesiyle ilgili de olabilir. Bu durum, buradaki e, yönünü belirlemek, burada neyin ne olduğunu keşfetmek aranızda problemlere yol açmış zaten diyor. Bu insan size meftun arkadaşlar. Sizinle ilgili bağımlılığından kurtulabilecek bir yapıya sahip değil. Biraz böyle zaman zaman e, öfkesine yenilip arkadaşlar size çok sert çıkmış olan bir kişi de olabilir. Yani burada çok bağırıp çağırdı demiyorum ama e, sanki böyle hani size kızdığı noktalar olduysa bütün böyle o ipleri kesmek, işte buradaki mezar kartı gibi her şeyi bir anda bitiren durumlara geçmiş de olabilir. Fakat bu kişi e, ne olursa olsun sizden gördüğü sevgiye, ilgiye, duyguya bağımlı hale gelmiş olarak da görünüyor. Arkadaşlarım e, şunu söyleyeceğim. Bakın bu kişiyle ne dedik? Aranızda bir kere ruhsal bir bağlantı var. Ruh ikizi, ikiz alev, ruh eşi bağlantılarının olduğu bir deste. Çok zorlu karmik sınavlarınız olabilir. Üçüncü kişiler aranıza girmiş olabilir. Yaşam şartlarınızla ilgili e, özellikle bu kişinin düzenlemesi, yönünü bulması gereken durumlar, ikilemler yaratmış olabilir. Halen bu kişi bir iyimser, bir kötümser, bir gece, bir gündüz halinde duygular çalıştırıyor. Ancak arkadaşlarım bu kişi sizinle bir iletişim kurar mı? Evet arkadaşlar, üçlü ve dörtlü vadeler geldi. Ben burada Mart ve Nisan enerjileri olduğunu düşünüyorum. Bakın bu ay içerisinde veya en geç Nisan ayı içerisinde bu insan duygularını size akıtarak gelecek, çok yoğun duygularla gelecek olarak görünüyor sevgili dostlar. Enerjiler bu şekilde geldi. Zaten ne dedim? Bu kişinin anlatmak istedikleri var. Bu kişi konuşmak istiyor, bu kişi iletişim kurmak istiyor. Bu kişinin size olan duyguları, bağımlılığı oldukça nüksetmiş olarak geliyor dedik. Ee, arkadaşlarım bu deste oldukça heyecanlı olduğu için Mart veya Nisan enerjisinde size bir adım atacak. Hem de bakın ne demişti? Senin olmak istiyorum, artık korkmuyorum demişti. Bu insan korkularını tamamen bir tarafa atarak size adımlar atmak isteyecek sevgili dostlar.
Arkadaşlarım aldık, kabul ettik. Şifa olsun. İnşallah her şey dilediğiniz gibi olsun arkadaşlar. Ee, bu kişiyle ilgili dediğim gibi daha kısa bir vadede daha etkili, daha heyecan verici, duygusal anlamda sizi heyecanlandıracak, kendi heyecanını ve duygularını size aktaracağı adımlar gelecek olarak görünüyor. Arkadaşlarım şifa olsun her iki destede. Abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.